Evet arkadaşlar, yeni başlayan adaylarımız için en önemli konulardan bir diğerine geldik. Direksiyon hakimiyeti. Direksiyon hakimiyeti ne demek? Arabayı yolda sürerken, yolumuzda sürerken şeritten dışarıya çıkmadan hep ne yapıyoruz? Sağ şeridi kullanıyoruz. Sağdan gidiyoruz, kendi sağımızdan, gelirken de kendi sağımızdan geliyoruz. Yani şu ana göre sol taraftan geliyoruz. Bunu da ne ile sağlıyoruz? Direksiyon hakimiyetimizle. Arabayı yeni kullanmaya başladığımızda direksiyon hakimiyetimizin çok kolay bir şekilde gelişmesini istiyorsak eğer, direksiyonu ne tarafa doğru ne kadar kırarsak araba ne kadar dönüyor, bunu iyi biliyor olmamız gerekiyor. Neden? Her zaman düz değil yollarımız, virajlı yollarımız var. Biraz hafif sağa doğru, daha çok sağa doğru, tam keskin sağa doğru ya da U dönüşü gibi ya da tam tersi sol tarafa doğru gibi. Ne kadar dönüyorsa yolumuz, virajlarımız ne kadarsa, dönüşlerimiz ne kadarsa, keskinliği ne kadarsa direksiyonumuzu o kadar kırmak zorundayız, o kadar çevirmek zorundayız. Az çevirirsek karşı tarafta kalırız. İstediğimiz şeridimize giremeyiz, diğer sol şeride kaçarız. Diyelim sağ tarafa döneceğiz. Direksiyonumuzu yeteri kadar kıramazsak sağ tarafa doğru, yol ne kadar dönüyorsa o kadar çeviremezsek eğer, az çevirirsek sol taraftan, sol şeritten çıkış yaparız ya da sol şeride kayarız. Yok, tam tersi. Diyelim hafif bir dönüş var ama siz direksiyonu çok fazla kırdınız. Çok çevirirseniz de bu sefer de sağ tarafa doğru çarparsınız ya da çarpma riskiniz olur. Şu anda tekerlerimiz tam düz konumda. Şöyle de düzleştirmiş olayım. Şu üst boşluk ön paneli görecek şekilde olması gerekiyor. Ve şu anda benim tekerlerim tam düz konumda, karşıya dümdüz gidecek şekilde. Ve genel olarak yüzde doksan dokuz araçların hepsinde de bir taraftan diğer tarafa kadar, yani diyelim tam sağdan tam sola çevirene kadar yaklaşık üç tur dönüyor. Ya da tam soldan tam sağa dönene kadar. O zaman tam sağdan ortaya ya da tam soldan ortaya almak istiyorsak direksiyonumuzu, yani tekerlerimizi tam sağdan düzleştirmek istiyorsak ya da tam soldan düzleştirmek istiyorsak o zaman ne yapacağız? Tam sağdaysa bir buçuk tur ortaya alacağız. Tam soldaysa da gene bir buçuk tur bu tarafa çevirerek ortaya almamız gerekiyor. Böylelikle tekerlerimizi düzleştirmiş oluyoruz. Bunu da nereden nasıl anlayacağız? Şu an dedik ya, şu üst boşluğumuz, direksiyonun boşluğu. Direksiyonlar da bakın aşağıya doğru bu tarafları kapalı. Şöyle tutacak yerleri var aynı zamanda. Ama üst tarafta her direksiyonun mutlaka şu üst kısmı boştur. Neden? Ön taraftaki hızımızın, devrimizin vesaire göstergelerini rahatlıkla görebilmek için üst taraf her zaman boşluktadır. Ve direksiyonu çevirirken üç defa bu boşluk yukarıya gelir. Ben şu an emin olduğum için diyorum ki tekerlerim düz. Peki şöyle çevirdiğimizde bakın yine üst boşluk yukarıda. Tekerlerimiz düz mü? Hayır, bir tur sola kırdım.
Peki arabaya yeni bindik. Binerken de tekerlere dikkat etmedik ve boşluk yukarıda. Nereden anlayacağız tekerimiz düz mü değil mi? Bunu da anlamanın yolu direksiyonumuzu tam sağa ya da tam sola yaslayıp bir buçuk tur ortaya alıyoruz. Ben biraz önce sola doğru bir tur çevirmiştim. Şimdi bakın bu boşluk aşağıya doğru gelecek. Şöyle hemen çevirip göstereyim. Ve en sola yaslandı şu anda. Daha fazla sola doğru gitmiyor. Bu boşluk ikinci kez üste geldiğinde, yani bir buçuk tur çevirdiğimizde tekerlerimiz en soldayken düz konuma gelecek. Bakın şöyle bir yarım tur çevirdim. Boşluğumuz yukarıya geldi. Bir tur daha, tam tur daha çevirdim. Boşluğumuz yine yukarıya geldi. Ve şu anda tekerlerimiz en soldan en ortaya geldi. Aynı şekilde bir buçuk tur sağa doğru kırarsak da tekerimiz tam sağa doğru döner. Hemen gösterelim. Şu bir tam tur. Bakın boşluk yukarıya doğru geldi tekrar. Ve o boşluğu aşağıya doğru indirdiğimizde daha fazla gelmiyor gördüğünüz gibi. Şu anda tekerlerimiz tam sağa doğru yaslanmış durumda. Tekrar bunu ortaya almak için ne diyorduk? Şu ortadaki boşluğu iki kez yukarıya getirmemiz gerekiyor. Yani bir buçuk tur sola doğru tekrar kaydırmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Birinci defa getirdik yukarıya boşluğumuzu. üç yüz altmış derece bir daha çevirdik. Boşluğumuzu ikinci kez yukarıya getirdik. Tekerlerimiz şu anda tam sağdan tam ortaya gelmiş durumda. Bu yüzden direksiyonunuzu çevirirken ne kadar çevirdiğinizi anlayabilmek adına bakın direksiyonunuzu çevirirken şu hareketi yapmayın. Bunda böyle ne kadar çevirdiğinizi anlamazsınız. Pıt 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 çevirdiniz sola. Hadi diyoruz ki tekerleri düzleştir. E bu sefer ne kadar çevireceğinizi anlamıyorsunuz. Tekrar çevir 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 çevir. Hatta bir de minik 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 çok oynattığınız için de araba ne kadar döndü, direksiyon ne kadar döndü, araba düzleştiğinde direksiyonu ne kadar yapınca toparlarım. Bunu kesinlikle anlamak çok zor. En güzel çevirme yöntemi nedir? Elleriniz zaten şu pozisyonda durması gerekiyor. Araba kullanırken direksiyonunuzda şöyle yanlardan tutuyoruz ama baş parmaklarımız şöyle kapalı değil. Şu yandaki boşluklara yatık vaziyette, baş parmaklarımız yatık vaziyette olması gerekiyor. Ha bir taraftan sinyal vereceğimiz zaman şunu biraz gevşetip şuradan yapıyoruz ya. Değişik farklı pozisyonlara girebilir. Ya da vites atarken sağ elimizi komple alıyoruz zaten vites koluna. Tek sol elimizle kullanıyoruz. Tek sol elimiz kalıyor direksiyonda. Bu yüzden de tek elimizle araba kullanabilmeyi, direksiyon hakimiyetini sağlayabilmeyi mutlaka geliştirmemiz gerekiyor.
Sağ elimizle de şu şekilde tek başına, sol elimizle de tek başına direksiyon hakimiyetini sağlayabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü sol elimizle tamam sinyali elimizi buradan çekmeden, direksiyondan çekmeden attıracağız ama işte cam açmak, kapatmak isteyebiliriz. Aynalarımızı kontrol etmek isteyebiliriz. Ya da işte selektör, kısa farlar, uzun farlar her neyse yakmak durumunda kalabiliriz. Bunun için sol elimizi komple çekmemiz gerektiği durumlarda sağ elimizle de rahatlıkla direksiyon hakimiyetini sağlayabiliyor olmamız gerekiyor. Aynı şekilde sağ elimizle vites atmamız gerektiği durumlarda da sol elimizle direksiyon hakimiyetini rahatlıkla sağlayabiliyor durumda olmamız gerekiyor. Direksiyonu çevirirken en sağlıklı çevirme yöntemi de sağa doğru çevireceksek eğer sol elimizle sağ tarafa doğru getirirken ilk önce sağ elimizi aşağıya doğru destek oluyoruz. Ondan sonrasında sol elimizi hiç bırakmadan aşağıya doğru asılırken sağ elimizi hemen aşağıdan bırakıp üstten alıp sol elimize destek oluyoruz. Tekrar aşağıdaki elimizi şöyle düzleştirirken de bunu buradan tutuyoruz. Geriye çevirirken tam tersi, sola doğru çevirirken de sağ elimizle üst taraftan güçlü bir şekilde getirirken sol elimizi aşağıya doğru parmaklarımızı biraz açıyoruz ve hemen sol elimizi oradan alıp üst tarafa destek oluyoruz. Bu şekilde sağ elimizin parmaklarını açıp tekrar tutuyoruz. Bakın aslında böylelikle de tam bir tur çevirmiş olduk ve bu bir turu görmüş olduk. Tekrar göstereyim hemen sağa doğru. Sol taraftan güçlü bir şekilde alırken hop şu şekilde getirdik. Bakın elimiz gene burada kaldı. Üst boşluğumuz tekrar buraya geldi. Bir tur, tam bir tur çevirmiş olduk. Geri alırken de bu elimizle. Bakın elim buradaydı ve tam şu hizada. Direksiyonun T bölgesinin sağ tarafında. Sola doğru kırarken güçlü bir şekilde bunu getirirken aşağıdan da elimle destek olurken sol elimle hemen solu oradan bırakıp şuradan alıyorum. Buradan bunu güçlü bir şekilde tutarken de alttaki elimi şöyle parmaklarımı açıp kaydırıp tekrar buraya getiriyorum. Ve elim bakın gördüğünüz gibi tekrar aynı yerinde. O yüzden tekrar hatırlatmış olayım. Şu şekilde pıt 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 çevirmeyin direksiyonunuzu. Geldik, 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 geldik. Şimdi direksiyon nerede kaldı? Tekeriniz ne kadar döndü? Bir taraftan yola bakmanız gerekiyor zaten. Sonra araba düzleşti. Direksiyonu düzleyip toparlayacaksın. Tekerin nerede kaldı? Ne kadar çevirmen gerekiyor? Bu arada şu boşluğa falan da dikkat etmekte zorlanılıyor zaten ilk başlangıçta. Bütün dikkatiniz dağılabilir. Zaten ilk başlangıçta bir sürü şeye dikkat etmek zorundasınız. Aynalar, debriyaj, fren, gaz pedallar.
Aynı şekilde vites, sinyal ve giderken tabii ki yolda diğer araçlar, yayalar vesaire, ışıklar, tabelalar, bunların içerisinde bununla cebelleşirseniz diğer hepsini kaçırırsınız. Sadece bu değil. Diyelim ki on tane çok dikkat etmeniz gereken konu var. Bunlardan bir tanesine aşırı derecede yoğunlaşırsanız, sadece direksiyonu ne kadar çevirmem lazım diye düşünürseniz gazınız kaçar, ne kadar gaz verdiğinizi anlayamazsınız, hızlanırsınız orada ki dönüşlerde gazımızı zaten bir bırakmamız gerekiyor. İşte debriyaja, frene ya da aynalara ya da tabelalara, ışıklara, her neyse trafikte olan sizin sorumluluğunuz altında düşünmeniz gereken, yapmanız gereken diğer dokuz saniyeyi kaçırırsınız. Bununla cebelleşirken diğer hepsi çöp olur. Bunun önüne geçmek için de sürüşe başlamadan önce elinizi alıştırmak için arabanın kontağını çevirip arabayı çalıştırdıktan sonra ama gitmeden, hareket etmezden önce bir iki tur böyle direksiyonu çevirme hareketleriyle ellerinizi alıştırabilirsiniz. Normalde araba sabitken tekerler böyle çok çevrilmez. Direksiyon çok çevrilmemeye çalışılır tekerlerin sağlığı açısından. Ama elinizi alıştırmak için bir iki defa böyle bir deneme yapabilirsiniz. Ki yollarda en az sorunla çalışmanızı yapabilmek için. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyler olursa açıklamalar kısmında sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz farklı konular olursa da o konularla ilgili yorumlar yaparsanız elimden geldiği kadar en kısa sürede çekmeye çalışırım. Instagram hesabımız Direksiyon Hocam Bursa. Aşağıya açıklamalar kısmına da yazarım zaten. Arzu eden arkadaşlarımız girip takip edebilirler. Bursa'dan herkese sevgiler, selamlar. Sağlıklı, huzurlu, neşeli, keyifli, güzel sürüşleriniz olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.